Fenerbahçe'nin sezon başında kadrosuna kattığı iki yıldız isim Caner Erkin ve Jose Sosa ilk 5 haftada büyük etki bıraktı. Duran toplarda çok başarılı olan iki yıldız takımın bulduğu 7 golün 6'sına imza attı. Sadece Göztepe önünde Ozan Tufan'ın ortasında Pelkas'ın kaydettiği golde öne çıkan ikili diğer gollerde öne çıktı. 5 haftada 3 asist yapan Caner'le 5 karşılaşmada 2 gol 1 asistle oynayan Sosa alkışları topladı. 4 yıl sonra Sarı Lacivertlere geri dönen Caner, Çaykur Rize, Karagümrük ve Göztepe maçlarında kornerden asistleri yaptı. Sosa da Çaykur Rize ve Göztepe maçlarında penaltıdan gol bulurken 4. haftadaki Karagümrük karşılaşmasında da Samatta'ya gol attırdı. Milliyet'in haberine göre Süper Lig'de 5. haftada Fenerbahçe aleyhine 3 kez penaltı verildi. Geçen hafta Karagümrük maçında kalesinde 2 penaltı tehlikesi yaşayan ve sadece bir gol yiyen Sarı Lacivertler bu haftada Göztepe deplasmanında penaltıdan Guilherme'nin golüyle üzüldü. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.